Tamam.
Merhaba Burcu.
Merhaba Aslı.
İkimiz de hoş geldik. Bundan sonra değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, bundan sonra bu platformda sizlerle çeşitli konularda, sizler için çeşitli konularda Burcu ile beraber konuşacağız, sohbet edeceğiz. Ve bunlar çok çeşitli konularda olacak. Şu andaki gündemimiz herkesin, tüm dünyanın olduğu gibi pandemi ve evde kalma halimiz. Bütün konuşacağımız konuları da bu konuya, yani pandemiye ve evde kalma sürecimize bağlayacağız Burcu ile beraber. Burcu, bugün hangi konu üzerinde konuşacağız seninle?
Evet. Bugün çok fazla üzerinde durulmadığını gördüğüm bir konuyu konuşmak istiyorum. Yani kaygı, özellikle bu evde oturmakla ilgili zorlanmalar, ilişkiler, bunlar hep konuşuluyor ama birazcık daha kişilerin karakteristik özellikleri üzerinde durulmadığını fark ettim. O yüzden içe dönük ve dışa dönük kişiliklerle ilgili biraz konuşmak istiyorum ve onların nasıl bu süreci daha kolay atlatabileceği. İçe dönük, dışa dönük çok bilinmiyor. Biraz ondan bahsetmek istiyorum öncelikle.
Hı hı.
Bunlardan konuşacağız bugün.
Tamam, ben de tam olarak birinci sorumu o şekilde hazırlamıştım. Ne demek tam olarak bu içe dönüklük, dışa dönüklük? Biraz açar mısın bizim için?
Hemen anlatayım. Şimdi içe dönük ve dışa dönük kişilerin zihinsel aktiviteleri birbirinden farklı oluyor. Çok dediğim gibi bilinen bir şey değil aslında. İçe dönük kişiler zihinsel olarak daha aktif oldukları için, yani düşünce aktiviteleri daha fazla olduğu için
Hı hı.
daha içe kapanık kişiler oluyorlar. İçe dönük kişiler bazen içe kapanık olarak algılanabiliyor ve bazen aileler tarafından, çevresindekiler tarafından biraz fazla zorlanabiliyorlar.
Hı hı.
Daha iç açılmaları, daha fazla sosyalleşmeleri adına.
Hı hı.
Oysa ki içe dönük kişilerin zihinsel aktiviteleri daha kendine dönük olan aktivitelerle
Hı.
daha rahat ediyor. Yani şöyle anlatayım. Zihinsel olarak düşünce hızı çok fazla olduğu için içe dönük kişilerin kalabalık ortamlarda zorlanıyorlar. Fazla insanla bir arada oldukları zaman zorlanıyorlar. Fazla konuşmak onları zorlayabiliyor. Daha bireysel olacakları, daha
Hı hı.
Kendi başlarına olacakları zamana ihtiyaç duyuyorlar. Yani biraz sosyalleştiyse biraz da kendi alanına ihtiyaç duyuyor. Bu tamamen zihinsel bir ihtiyaç. O yüzden içe kapanık kişilerle ya da sosyal kaygısı olan kişilerle pek karıştırılmamalı. Daha anlayış gösterilmeli, onun o ihtiyacı anlaşılmalı. Dışa dönük kişilerse bunun tam tersi. Onların zihinsel aktivitesi insanlarla bir arada olduğu zaman, daha sosyal olduğu zaman daha iyi faaliyete geçiyor. Yani çok konuşma ihtiyacı duyarlar. Sürekli insanlarla bir arada olma ihtiyacı duyarlar. Tek başlarına bir şey yapmak onlara çok iyi gelmez. Bir arada olmak isterler, kalabalıkta olmak isterler. Mesela içe dönük kişiler alışveriş merkezlerinden çok hoşlanmazlar. Çünkü oradaki kalabalık, o ses yoğunluğu onlara fazla gelir. Ama dışa dönük kişi bir alışveriş merkezinde kendini çok huzurlu hissedebilir. O kalabalık ona iyi gelir çünkü. Böyle karakteristik farklılıklar var. Normalde içe dönük kişilerle dışa dönük kişiler aslında karakteristik olarak dengede olmalı. Yani biraz içe dönük, biraz dışa dönük olmalıyız. Ama fark edersiniz ki çevrenizde birazcık da bakarsanız bazı kişiler biraz daha içe dönüğe yakındır.
Biraz daha uçta olmaya yakın olabilirler.
Evet, evet.
İçe dönüklük ucunda ya da dışa dönüklük.
Bazı kişiler de biraz daha dışa dönük olmaya yatkındır. Yani bu bizim kişilik özelliklerimiz, geçmişten getirdiğimiz, karakteristiğimizden getirdiğimiz özelliklerdir. Çocukluk döneminde bunlar biraz daha dengelenir. Yani içe dönük olan çocuk birazcık daha dışa doğru dönmeye ve bunu dengelemeyi öğrenir. Ama bazen de öğrenemeyebilir ve daha ihtiyaçları farklı şekilde gelişir.
İçe dönük bir bireyin öğrenebildiğini söylüyorsun çocukluk döneminden itibaren. Bunu öğrenmesini sağlayacak olanlar nedir? Bir de şunun altını da çizmek istiyorum. İçe kapanıklıkla içe dönüklük arasında önemli bir ayrım yaptın bizim için.
Hı hı.
En önemlisi de yakınların, bu eş olabilir, anne, baba olabilir, arkadaş olabilir. İkisini birbirine karıştırdığında karşı tarafı içe kapalı zannederken, içe kapanık zannederken bir takım bunun bir problem olduğunu düşünüp harekete geçmesi ve o içe kapanık zannettiği aile ferdini veya ilişkide olduğu kişiyi zorlaması dedin. Doğru anladım değil mi? Bunun karıştırılmaması çok önemli.
Doğru, aynen öyle.
İçe kapanık, içe dönük yapı değildir.
Hı hı.
İkisi birbirinden farklıdır.
Evet, orayı altını çizmek gerçekten önemli çünkü sosyal kaygılı kişilik de çok karıştırılıyor içe dönükken.
Peki, evet, içe dönük.
Şimdi nasıl ayırt ederiz dersen, içe dönük kişi sosyalleşmekle ilgili herhangi bir kaygı yaşamaz.
Herhangi bir sıkıntı yaşamaz.
Hı hı.
Sadece biraz alana ihtiyacı vardır. Kendi yalnız kalmaya, biraz kafasını dinlemeye ihtiyaç duyar.
Hı.
Bu onun sosyalleşemediği ya da sosyal kaygı yaşadığı anlamına gelmez. Yani bu ayrımı yapmak istiyorsanız ilk önce buna bakın. Sosyalleşmekle ilgili herhangi bir kaygı yaşıyor mu? Bir ortama girdiğinde birileriyle konuşmaktan çekiniyor mu? İşte terleme, ellerinin terlemesi özellikle, kalp çarpıntısı, kendini geriye çekme, bunların hepsi sosyal kaygıda gördüğümüz şeyler.
Hı hı.
Ama içe dönük bir kişi bunlarla ilgili herhangi bir şey yaşamaz.
Hı hı.
Sadece hoşlanmıyordur o kalabalıktan ve orada kendini iyi hissetmiyordur. Çünkü dediğim gibi düşünce karmaşası yaratır onda. Çok fazla düşünce yoğunluğu yaşar ve ona fazla gelir.
Anladım. Peki içe dönüklerin dediğim gibi çocukluktan itibaren değişebileceğini zaman içerisinde belirtmiştin, esneyebileceklerini. Bu esneme konusunda kişinin kendisine yardımcı olması zor. Çünkü onun kişilik özelliği. Peki yani belki olabilir tabii ki zaman içerisinde büyüdükçe, yaş aldıkça ama nasıl değiştirilebilir ya da nasıl yumuşatılabilir diyeyim.
Yani bunlar zaten zaman içerisinde birazcık daha sosyalleşmesi için, mesela içe dönük olan çocuğun sosyalleşmesi için ona fırsat vererek, ona olanak sağlayarak yapılabilir. Burada zorlamamak çok önemli. Çocuk zorlanmadığını bilirse daha fazla teşvik olur.
Hı hı.
Eğer kısa kısa aralıklarla onu sosyalleşmeye teşvik edersek, yavaş yavaş alıştırırsak bu onun için zorlayıcı bir şey olmaktan çıkar. Çünkü aşırı zorlanırsa bu durumdan kaçınır. Kaçındıkça siz onu zorlarsanız bu sefer bir kısır döngü içine girmiş olursunuz. Hatta ebeveyn çocuk ilişkisini etkileyecek bir noktaya kadar bile gelebilir bu. O yüzden fazla zorlamadan, o ne kadarını kaldırabiliyorsa o kadarını kaldırarak, azar azar arttırarak süreyi. O kendisi zaten bunu dengeye zaman içerisinde sokacaktır. Sadece onun bu durumuna saygı duyulduğunu bilmesi çocuklar için çok önemli.
Saygı çok önemli. Bir de sanırım evet, evet, kesinlikle.
Mutlaka senin de gördüğün şeyler vardır tabii. Çocuklarla asıl çalışan sensin.
Kesinlikle.
Belki senin söyleyeceğin bir şeyler vardır bu konuda.
Hı hı. Kesinlikle ben de sana katılıyorum. Aşamalı olarak maruz bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu konuda hassasiyeti olan bu özelliğe sahip çocukların. Aynı zamanda da Bunu bir başarı olarak da görebiliriz, bir ilerleme olarak da görebiliriz, bir beceri kazanma olarak da görebiliriz. Bunun anne baba tarafından görülüp çocuğa geri yansıtılması gerekiyor. Bak bugün burada bu kadar durdun ve bunlara bunlara katıldın gibi.
Hı hı. Hı hı. Dışa dönük çocuklar için de bireysel bir şeyler yapmak çok zorlayıcı oluyor. Sen de mutlaka yaşıyorsundur. Daha fazla sosyalleşmek isteyen çocuklar, tek başına bir şey yapmak istemeyen, oyun oynarken bile mutlaka annesini çağıran, işte evdeki birini çağıran, tek başına oyun oynayamayan çocuklar. Bunlar biraz daha dışa dönük yapıdaki çocuklar oluyor. Onları da teşvik etmek için kendi başına bir şeyler yapmaya, özellikle sevdiği bir şeyde ben senin yanında duracağım belki. Sen daha tabii bu konuda farklı şeylerin olacaktır diye düşünüyorum ama benim düşüncem ilk önce yanında durup sonra yavaş yavaş odadan çıkarak azar azar çocuğu tek başına oyuna alıştırılabilir diye düşünüyorum.
Evet, yine aynı şekilde aşamalı maruz bırakmayı, yani bensizliğe maruz bırakmak, öbüründe de biraz daha kalabalığa, sayıyı arttırarak belki ya da etkinliğin yapısını değiştirerek biraz daha kolaydan zora doğru gidebilecek bir etkinlik alanı seçerek ikisinde de yavaş yavaş geri çekilme ya da yavaş yavaş hayatına sokmadan bahsediyorsun.
Hı hı. Aynen, evet. Hı hı. Hı hı.
Ben de katılıyorum kesinlikle buna.
Şimdi özellikle zaten şu dönemde aileler çok zorlanıyor diye gözlemliyoruz.
Peki
Yani şeyler falan duyuyorum artık, tuvalete kapatan kendini <chuckles> ebeveynler duyuyorum.
<chuckles>
<chuckles> Böyle ya.
Kendine alan mı yaratmaya çalışıyor?
Evet, yani çok ciddi sıkıntı yaşıyor ebeveynler. Bir sonraki sohbetimizde de bunun üzerine konuşmayı planlıyoruz zaten. Özellikle zorlanan ebeveynler, zorlanan çocuklar.
Evet, çok çok istiyorum. Evet, çok istiyorum ben de bu konuda.
Bunlarla ilgili sana benim de soracağım sorular olacak.
Tamamdır. Seve seve cevaplarım. Çok istediğim, konuşmayı çok istediğim bir konu. İnsanlara da yardımcı olacağını düşünüyorum.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
İnşallah ikinci sohbetimizde onu konuşacağız.
Hı hı.
Peki bir soru daha sormak istiyorum.
Lütfen.
İlgi alanları biraz açtık ama tekrar bu soruyla gündeme getirelim. İlgi alanları farklı mıdır içe dönük ve dışa dönük yapının?
Hı hı. Evet, kesinlikle farklıdır. İçe dönük kişiler, ya şunu çok net bir şekilde görebiliyorum, danışanlarımdan da duyuyorum. İçe dönük kişiler, Burcu Hanım ben çok iyiyim bu dönemde, işte yani soruyorum ara ara, işte iyi misiniz, sıkıntı yaşıyor musunuz? Ya Burcu Hanım ben çok iyiyim, çok çok daha iyiyim. Hani eskisine göre Hiç sorunlarım kalmadı. Yani genelde içe dönük kişiler bu süreci çok daha rahat götürüyorlar diye gözlemliyorum. Asıl zorlananlar dışa dönükler. Çünkü dediğim gibi dışa dönük kişilerin sosyalleşme ihtiyacı var, konuşma ihtiyacı var, temasta olma ihtiyacı var ve tek başına bir şeyler yapmakta gerçekten zorlanıyorlar. Bugüne kadar eğer bununla ilgili bir şey yapmadılarsa doğal olarak bu onların ne yapacağım, şimdi ne yapacağım? Kendisiyle baş başa kalıyor. Bugüne kadar hiç kendisiyle baş başa kalmamış ve bir anda maruz kalıyor buna.
Hı hı.
Bu gerçekten kaygı verici bir durum.
Hı hı. Evet.
İçe dönükler genelde mesela puzzle yapma, içe dönük bir kişi için gerçekten çok rahatlatıcı bir aktivite. Yemek yapma, sanatsal faaliyetler, bunlardan gerçekten çok hoşlanıyorlar.
Hı.
Yani şey olması da gerekmiyor. Yani sanatsal faaliyetler deyince genelde işte kafamızda çok fazla büyütüyoruz bazı şeyleri. İşte sadece bir boyama yapma bile yeterli oluyor.
Tabii hobilerini hayata geçirme gibi. Hı hı.
Evet, evet, kesinlikle. Yani illaki yeni şeyler yapmak gerekmiyor. Şununla ilgili de bir şey görüyorum. Genelde sosyal medyada şimdi çok fazla dönüyor. İşte bu süreçte şu kadar şu kadar kendimi geliştirdim. Şunları şunları yaptım. İşte hayatıma bunları bunları kattım. Yani bu durum insanlarda inanılmaz fazla kaygıya sebep oluyor.
Çok var.
Özellikle işte bu süreci yönetemeyen, evet, özellikle bu süreci daha rahat yönetemeyen dışa dönüklerde çok daha fazla kaygıya sebep oluyor.
Dışa dönükler demek.
Çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bugüne kadar yapmamışlar. Şimdi bir anda nasıl hayatlarının içerisine soksunlar? Burada zorlanan danışanlarıma genelde şeyi söylüyorum. Lütfen kendinize küçük hedefler koyun. Yani öyle büyük büyük şeyler, işte hayatının içerisine yogayı da sokacağım, yok şimdi meditasyon yapacağım, yok işte bir anda sanatsal faaliyetlere başlayacağım, işte bir de puzzle yapacağım, işte 1500'lük yapacağım. <laughs> Yani yok böyle bir dünya.
Aşırı kaliteli bir ev hayatı yaşayacağım yani.
<laughs> Yani doldurmaya çalışıyorlar doğal olarak. Çünkü bu bir ihtiyaç.
Buradan bir anka kuşu gibi çıkacağım evden şeklinde.
<laughs>
Evet, ben de bu çabayı çok sık olarak görüyorum.
Yani
Peki bu çabaya girenlerin kişilik özelliği tam olarak ne? Biraz konudan sapacak ama çok güzel bir noktaya değindiğini düşünüyorum ben. Çünkü bir, bunu söyleyen insan sayısı yadsınamayacak kadar fazla. İki, bundan etkilenen insan sayısı da. Yani daha önceki bu Instagram'daki hayat ya da sosyal medyadaki hayatı görüp işte kendisinde olmadığında bu konuyla ilgili kaygıya ya da çökkünlüğe kapılan birçok insan vardı. Onları yani nasıl etkiliyor bu durum?
Yani şimdi tabii ki insanlar, herkesin tepkisi farklı. Çünkü genelde durumları, olaylara verdiğimiz tepkiler kendi geçmişimizden getirdiğimiz şeylerle alakalı. Burada bir sürü faktör var. Kişi tek başına mı kaldı evde? İyi geçinemediği bir ailesi var ve onlarla mı aynı ortamda sıkıştı, uzaklaşamıyor? İşte belki şiddet görüyor ve aynı evin içinde maruz kaldı. Yapabileceği hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi kontrol dışı olan orada dikkat edilmesi gereken mutlaka bir sürü etken var. Bunların hepsini bilmeden bir şey söylemek çok da sağlıklı değil.
Etken var.
Ama genel olarak özellikle daha önce dediğim gibi sosyal medyadaki bu durumlardan daha fazla etkilenen kişilerin, fazlasıyla etkilenen kişilerin bu paylaşımlardan daha da fazla etkilendiğini görebiliyorum. Yani ama bunlar gerçekçi değil. Bunu mutlaka akıllarında tutsunlar. Yani bir an...
Bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi bunun tam olarak gerçekçi olmadığı.
Hı hı, aynen öyle.
Hatta bunu espriye de döktüler bir süre sonra.
Hı.
Hani gerçek hayat ve sosyal medyadaki hayat şeklinde.
Evet.
Evet, evet.
Yani şey devam ediyor aslında orada. Daha önceki yaşadığımız sosyal medyadaki ön planda herkese sunulan mükemmel hayatlar ama arka plandaki düzenli olmayan ilişkiler. O göründüğü kadar diyeyim, yani bize gösterilen kadar. Bunun yanılsaması hala devam ediyor diyebiliriz. Yani insanlar gene aynı şekilde işte ben şunu yapıyorum, bunu da yaptım, işte ekmek yaptım, işte meditasyonumu da yapıyorum, çok çok iyiyim şeklinde. Sosyal medyanın verdiği bu yanılsama aslında devam ediyor gibi gözüküyor. Orada birazcık daha duruma gerçekçi bakmak lazım.
Burcu, nasıl devam etmesin? Bu kadar vakit geçirmiyorduk ki sosyal medyada. Şu an akşam oturduğumuz zaman hep beraber işte mutlaka sosyal medya hesaplarımıza giriyoruz ve oradan insanların evlerine konuk oluyoruz. Herkes canlı yayın yapıyor. Orada sohbet ediyorlar veya işte yapacak çok fazla bir işi olmayan insanlar yine ellerinde telefonla bütün gününü geçirdiklerinde çok daha yüksek oranda ve daha uzun sürelerde bakıyorlar sosyal medyaya. Bu anlamda aslında baktığımızda çok daha fazla maruz kalıyormuşuz gibi görünüyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Kesinlikle. Daha fazla maruz kalıyor.
Ona da dikkat edilmesi gerekiyor. Hatta bir konuda sosyal medya üzerine, sosyal medya ve paylaşımları üzerine geçilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, olabilir. Bir konumuzda bunu yapabiliriz tabii ki.
Peki tekrar içe dönük, dışa dönük özelliklere, kişilik özelliğine geldiğimizde mesela öylesine karşılaştığımız, arkadaşımız olan ya da tanıdığımız olan değil, öylesine karşılaştığımız insanların içe dönük mü, dışa dönük mü olduğunu anlayabilmemizin bir yolu var mı acaba?
Şimdi şöyle bir şey öneriyorlar, yani şöyle bir şey söylüyorlar genelde. Yolda durdurup birine yol sorduğunuzda, eğer size birisi yol sorduğunda daha doğrusu, eğer siz hemen cevap verip bir sürü seçenek sunuyorsanız karşınızdakine, dışa dönük yapıdasınız. Çünkü hemen reaksiyon veriyorsunuz, hızlı bir şekilde cevap veriyorsunuz. İçe dönük kişilerse zihinde ilk önce bütün seçenekleri değerlendirip, düşünüp sonrasında cevap veriyor. Yani yolda karşılaştığınız iki kişiyle biri içe dönük, biri dışa dönük kişilik yapısına sahip. Yol sordunuz, dışa dönük kişi, ha bak şuradan gidebilirsin, aslında şu taraftan da gidersin ama buradan gidersen şöyle yaparsın şeklinde bir yol tarifi yaparken içe dönük kişi o sırada dinliyor ve diyor ki şu yol daha iyi. Yani bu yoldan gidersen daha rahat gidersin gibi sonuç odaklı cevap veriyor. Şimdi bunun teorisyenler bunun şundan kaynaklandığını söylüyorlar. İçe dönük kişiler uzun süreli hafızadan bilgileri alıyor. Dışa dönük kişilerse kısa süreli hafızadan bilgileri alıyor diye bir teori var bununla ilgili. O yüzden hemen tepki veriyorlar. İçe dönük kişilerse birazcık daha düşünerek uzun sürede tepki veriyor diye bir teori var bununla ilgili.
Buradan aklıma ne geldi biliyor musun? Peki içe dönük bir kişiyle, yani o uç dediğin noktalarda bulunan içe dönük bir kişiyle dışa dönük bir kişi ilişki, romantik ilişki yaşarsa ne olur?
Heh, geldik şimdi <laughs> asıl noktaya. Evet, bu çiftlerle çok yaşadığımız.
Evet, pandemi ve evde kala da bağlı lütfen. Yani çünkü bu içe dönük ve dışa dönük iki yapı aynı evdeler.
Evet. Yani özellikle çiftlerle çok yaşadığımız bir şey bu. Çiftlerle mutlaka çalışırken ilk önce tespit etmeye çalıştığım bir şey. İki tarafın hangi tarafa daha yatkın olduğu, daha dengede mi, yoksa içe dönük mü, dışa dönük mü, hangisi içe dönük, hangisi dışa dönük, ikisi de içe dönük mü, ikisi de dışa dönük mü? Bunları tespit ettiğimiz zaman birazcık daha yardımcı olma şansımız artıyor. Çünkü Bir sebep verdiğinizde yapılanlara, davranışlara anlam verdiğinizde çok daha rahat bir şekilde ilişkiyi sürdürebiliyorsunuz. Şeyi çok yaşıyoruz. Yani bir taraf sorunu hemen halletmek istiyor. Genelde dışa dönük kişiler. Ve o anda bir bombardımana tutuyor karşıdakini. Eğer karşıdaki içe dönük kişi ise o fazla ses, fazla konuşma ona çok fazla geliyor ve error veriyor. Çat diye kapatıyor sistemi.
Çok bariz bir şey, evet, örnek.
Ondan sonra evet yani ondan sonra karşıdaki o kadar konuşmuş, konuşmuş, konuşmuş. O böyle karşısındaki ona bakıyor sadece. Hiç cevap vermiyor. Daha da çok deliriyor. Bunu çok ciddi anlamda yaşıyoruz. Yani ben konuşuyorum, konuşuyorum, hiçbir şey cevap vermiyor da bambaşka alakasız bir şey söylüyor bana diyor. Çünkü sistemi kapatmış.
O oradan kaynaklanıyor yani.
<chuckles> Evet, fazla yükleme yapmışsınız.
Evet, eminim birçok insanın ilişkisinde yaşadığı bir enstantanedir.
Yani
Bu çok doğru bir yer, çok isabetli bir örnek.
bunun neden olduğunu anladığımızda biraz daha davranışı değiştirmeye yönelebiliyoruz. Çünkü genelde kişisel algılıyorlar çiftler bunları. Yani diyor ki bana inat
Mesela koca eşi için, karısı için o bana inat yapıyor diyebiliyor.
ya da beni kale almıyor.
Çünkü bu özelliği bilmediği ve kendisine yapılıyor gibi algıladığı için.
Hı hı.
Ya da eşlerden kadın olan erkek olana aynı atıfta bulunuyor.
Aynen öyle.
Sen beni dinlemiyorsun ya da sen beni anlamıyorsun gibi.
Evet, evet, evet.
Ama aslında yapısal bir çatışma var burada. Kimsenin kişiliğine yönelik bir çatışma değil.
Tabii.
Bunu demek istiyorsun.
Yani onu çözdüğümüzde ve nasıl tartışmaları ya da sorunları çözecekleri yönünde bilgi verdiğimizde, yani dışa dönük kişinin burada biraz sabırlı olması ve karşısındakinin ne daha yavaş yaklaşması, yani şu anda konuşacağımız bir konu var, sen müsait misin, şu anda uygun musun, uygun değilsen ne zaman konuşalım, bir saat gün belirleyelim demesi mesela. Onun kendini buna hazırlaması için fırsat veriyor. Ya da o anlık yaşanan bir sorunsa ve eğer o an fazla geldiğini biliyorsak orada durmayı kontrol edebilmek. Çok kolay olmuyor tabii ki. Birazcık da çünkü duygular da giriyor işin içerisine. Orada öfkeli olabiliyor, işte bir şeyleri çözmeye çalışabiliyor ama şunu anladıklarında telaş ve hızlı hareket etme, yani o anda çözmeye çalışma hiçbir şeyi çözmüyor. Çözmeyecek yani. Bu net. O zaman biraz bekleyelim, biraz alan tanıyalım, ondan sonra tekrar konuşalım, çözelim.
Bunun işe yaradığını gördüklerinde bu bir ilişkide davranış şekli halinde oturtulabiliyor. O zaman işte dengeye girmeye başlıyor.
Bu daha çok, ben mi yanlış anlıyorum, düzeltirsin eğer yanlış anlıyorsam, bu daha çok içe dönük kişinin bu tartışma ya da duruma uyum sağlaması için dışa dönük olan kişi, çiftlerden dışa dönük olanın biraz daha bir nasıl diyeyim, bir programa uygun şekilde içe dönük kişiye yaklaşması mı? Doğru mu anladım?
Evet, yani
Yani daha çok eylem planı sanki dışa dönük üzerinden gidiyormuş gibi geldi bana.
evet, dışa dönük kişi çünkü dediğim gibi şey yapabiliyor, değersizlik ya da işte kale alınmamışlık hissiyle fazlasıyla yüklenebiliyor ve hiçbir sorun çözülmüyor o zaman. Çünkü dediğim gibi sistemi kapatıyor içe dönük kişi. Nasıl iletişim kuracaksınız ki? Kapattı gitti yani. Onu
Öbür tarafta değersiz hissediyor, hissetmeye başlıyor ya da.
evet. Aha, evet, evet, evet.
Anladım.
O yüzden o noktaya getirmemeyi sağlamak. O noktaya getirmediğiniz zaman siz de problemlerinizi çözebiliyorsunuz.
Hı.
Karşı tarafta fazla yüklenmediği için o da tepki vermemiş oluyor.
Hı hı.
Yani bunları genelde işte düzenlemeye çalışıyoruz ve o problemler daha dengeye oturabiliyor.
Hı hı.
Şeyi çok duyuyorum mesela, işte dışa dönük kişi alışveriş merkezine gitmek istiyor, işte sosyal ortamlara girmek istiyor. Ama içe dönük kişiye fazla geliyor bunlar. Yani aynı gün içerisinde mesela hem alışveriş merkezine gitmek, hem arkadaşlarla işte bir sosyal ortama girip o kalabalık içerisine girmek ona çok fazla gelebiliyor. Bu durumda da bunu anladığı için çift dışa dönük olan taraf bunları azar azar, yani hep konuştuğumuz gibi, çocuklarda da konuştuğumuz gibi azar azar yapıyoruz.
Hı hı.
Azar azar gidiyoruz. Yani alışveriş merkezinde 4-5 saat geçirmiyoruz.
Anladım.
1 saat, 2 saat geçiriyoruz, eve dönüyoruz. Çiftlerin ayrı ayrı zaman geçirmeleri için de alanlar tanıyoruz. Yani daha fazla sosyalleşmek istiyorsa kendi arkadaşlarıyla çıkabiliyor mesela.
Hı hı.
Ve iki taraf birbirine saygı duyuyor bu konuda.
Hı hı.
Çünkü ihtiyaçlar farklı. Bunlar...
Hem ilişkiler anlamında, hem çocuk büyütme anlamında, hem şu anda bulunduğumuz mevcut durum anlamında hakikaten içe dönük ve dışa dönük kişilik yapısı oldukça önemliymiş gerçekten.
Evet. Evet, yani bunların göze alınıp, tespit edilip ona göre karşımızdakini değerlendirmek oldukça önemli diye düşünüyorum.
O yüzden bu konuya öncelik vermek istedim ben bu konuşmamızda. Sonraki konuşmalarımızda farklı konular üzerinden konuşacağız gibi görünüyor. Bir sonrakinde sana benim soracağım sorular olacak. Özellikle çocuklarıyla zorlanan ebeveynler benim danışanlarımın içerisinde de var. Onlarla ilgili birazcık daha bilgi edinip nasıl bir yol izlememiz gerektiğini senden öğreneceğiz.
Tamamdır. O zaman ben de soruları bekliyor olacağım.
Tamamdır. Bu paylaşımın altına sormak istediğiniz bununla ilgili başka sorular varsa onları da sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışırız.
Ve aynı zamanda gelecek sohbetlerimizle ilgili konu başlığı belirtmek isterseniz ihtiyacınız olan konuları yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Hı hı. Evet, çok seviniriz. Bizim için de bir öncelik olmuş olur, rehber olmuş olur.
O zaman tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Aslı.
Şimdilik evde kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz Burcu.